Önündeki metni okuma konusundaki kararlılığın dışında hiçbir kararlılığı olmayan bazı mevki sahibi arkadaşların, bunun adı ne olursa olsun, çıkıp Kanal İstanbul'la ilgili ahkam kesip Kanal İstanbul'la ilgili yapılmaması hususunda ortaya çıkan bilimsel veriler üzerinden, bu bazen benim tarafımdan, bazen siyasi partilerin değerli temsilcileri ve hatta genel başkanları tarafından ortaya atılan kararlılığı, ortaya konulan kararlılığı seviyesiz ve fütursuzca eleştirdiklerini görüyorum. Hiçbir bilimsel, hiçbir teknik kabiliyet ve kapasitesiyle bunu yaptığını düşünmüyorum. Siyasi iradenin talimatıyla yaptığını düşünüyorum. Diğer kapasitelerine dair şahitliğim vardır. O bakımdan genel başkanımızla veya diğer siyasi temsilcilerin söyledikleriyle ilgili yorum yaparken dikkatli kelimeler ve cümleler seçmesi gerektiğini de buradan belirtmek istiyorum. Biz Kanal İstanbul'u, İstanbul'u nasıl tehdit ettiğini, Marmara Denizi'ni nasıl tehdit ettiğini, bu coğrafyayı nasıl tehdit ettiğini çok iyi bir biçimde tespit etmişiz. Ettiğimiz tespit ve toplantılara davet ettiğimiz hiçbir resmi kurum ve kuruluştan katılımcı gelmemiştir. Bakanlıklar da buna dahildir. Biz ise İstanbul'u yöneten, 100 bine yakın çalışanı olan 16 milyon hemşerisinin yetkisiyle İstanbul'u yönetilen kişiler olarak herhangi bir bakanlığın ya da kurum ya da kuruluşun bilimsel veya teknik bir çalışmasına da kanalla ilgili davet edilmemişizdir. Alınan hiçbir karar katılımcı yapılmamıştır. Bir avuç insanın kapalı kapılar ardında aldığı kararlarla süreçler yönetilmiştir. Tümden çevre katliamıdır.